Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün yeni bir hem puzzle hem de şey map oynuyoruz.
Ben bu texture pack'i artık bu texture pack'i kullanacağım.
Bak. Texture pack şeyin texture pack'i. Ben ilk bölümü geçtim. What was that? Ha tamam. Gel. Sadece bu içeriye.
Nereye attın onu?
Sadece buraya geçebildim.
Harbiden puzzle'mış. Fuck!
<laughs> Yes.
Senin etini çalmaya çalıştım. Hayır. Beni bekle.
Aa bak, çevireceğin çok fazla şey var burada, gel.
Olsun, ben okurum işte, beni bekle.
Gel gel geç.
Oo. Buranın iyi bir yer olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Yanlış. Bunu <laughs> düşünmek bile hata.
Her şey yanlış benziyor. <laughs>
Buradan hemen çıkmalıyım.
Yes. This is Frozen Break.
Şey evil.
Frozen yalnız.
Aa, şeytan ruhu diyor nedense. Her yer şeytan ruhlarıyla dolu diyor.
Şeytan ruhu beni ele geçiriyor. Ha, sacrifice ne demekti? Dolu muydu?
Olması lazım. Yani et sarılı. Hani yerin etrafın sarılı demek.
Ha evet.
Yeah,
Texture pack fena değilmiş ha. Default ama bazı küçük yenilikleri var. The Nether.
e,
Burası Nether'mış. O yüzden kasıyormuş.
<clears throat> neydi? Şeyimi şeyi mi?
Şöyle.
Çok kötü abi. Neden söylemiyorum? Söylemiyorum. Ha.
<laughs>
Of abi, gidiyorum ben buradan ya. Ruhumu korumalıyım falan diyor.
Evet, ne diyor? Piece of shit, hadi.
Bu ne? Ha, asansör yapmış.
Iy. Iy. Normal sudan daha hızlı çıkılıyor ama biliyor musun?
Ha, buğullar. Buğullar fena. Abi de bir şey yazıyor.
Ne yazıyor? Hasiktir.
Pro tip: go to concerts of the room and look up.
<gasps> Pro tip abi, şu an ne yapacağımızı bulduk. Neyse, hepsini oku. Çok fazla var.
Bir dakika.
Welcome to Levels arkadaşlar. Map'in adı Level.
Bir dakika. <clears throat> Hiçbir şey kırma. Hiçbir şey yerleştirme.
Hadi canım. Hu.
Peaceful'da oyna.
Hu. Bir dakika, peaceful.
Mod kullanma. Gerekli zamanlarda akşam yapabilirsin. Hile kullanma. Mod ya da hile kullanma. Uçma. Item kullanma. Kapıları açmak için. What the?
Sana cheating yapma dedi. İki tane yatak koyar mısın? Ben hallediyorum.
Ha. Görünen visible redstone'ları kırma diyor. Yani görünen redstone'ları kırma diyor.
Tamam.
Bir yazıyor altta. Glowstone'lardan.
İşte levels yani. Puzzle level'ları. Yat zıbar hadi.
Grafiği face'te al diyor. Eğlen diyor. What?
Ben Fest'te oynamam.
Hadi. Bu kadarmış. Yukarılarda ne yazıyor? Ha?
Ne?
Ne yaptın?
Bir tane doğru olanı kırdım, kapı açıldı. Take only one stick from chest and...
Shit.
Hepsini mi alıyoruz? Oh.
Yalnız biliyor musun, hep adam yanıcı maddeler vermiş bize. Bence bir piçlik var bunun sonunda.
Red Bull.
Hepsini kaptın değil mi? Ben sadece 64'ü kalmıştı.
Aa, kitap.
Hepsi yanıcı maddeler. Take only one stack diyor.
Ne?
Take only fucking one stack.
Aa! Pis.
Oha hayvan herif. Bir tane alayım ben.
Tamam.
Şundan da bir tane alayım.
Hepsinden bir stack var. Bir tane redstone torch.
Only take one chest to take us time from. Tamam.
Ah, ne yazıyor?
Good luck with building bridge over the lava.
Lock.
<gasps> Gel gel, onu yapmadan önce yukarıda bir yer var. Chest var. Müzik CD'si. Of.
Ah! Abi ateş, <laughs> abi lavdan dışarı ateş çıktı. Korkuyorum. He. Evet, ölüm marşımızı imzalamış olduk. Ve köprü yapacağız hızlıca.
Abi çok müthiş.
En hızlı yanan ottur. Bence tahtada en mantıklısı. Ay.
Bence kitaplık en azdı.
Hayır hayır.
Ama umurumda değil.
Tahta en az. En hızlısı leaves. Oo, geliyor.
Koş koş koş. Heh. Of, müzik de çalıyor arkadan, çok cix.
Neyse. Oo, selam.
Uuu, uuu, uuu. Hiç iyi değil bu işler. Önden mi gitsem?
Git sen be.
Geri dön. Sen.
<laughs> Müthişsin. Müthişsin.
Kaktüslerin üzerinde zıplamak gibidir hayat. <laughs>
Bazen acıtır.
Bazen yalatır.
Hey, ne alaka?
<laughs> Yeah, gel ben de geliyorum, beni bekle.
Fuck.
Bence öyle çıkabilirdik pro tip. Make sure to take good look and after each action to form and to punch this game. What? He?
<gasps>
<gasps> Sir Tentacles. 3 Emerald'da bir şey. Map yapıldığında Emerald yoktu değil mi?
Evet herhalde.
Bunun altında pressure plate de yok ha. Bunu punchladım tamam. Octopus mu? Ne ya o? Octopus. Ha çok komik Zeki. Gelip şakaya bakar mısın?
Bir dakika.
Şunu öldürünce nedense kapı açılacakmış. Öldürelim.
Abi şakaya bakar mısın?
Anladım.
Ama çok hoşuma gitti. Benden daha kötü şaka yapan var mı? Oo. Tamam. Şu an şiştim. Biraz, biraz. Şimdi değil ya. Yok yok.
<laughs>
Ha. Ha. <laughs> Şu anda. <laughs>
Oh, oraya geçilmiyormuş. Şu yukarıdaki lever'a geçeceğiz.
Buradaki chest'te ne var?
Bir şey vardı, müzik disk.
After you flip it to the lever, punch sir tentacles.
Bir dakika lan. Eyvah, adamları zıplatıp aha bir şey oldu. Aa, sanırım bunu yapmamamız gerekiyormuş. Adamları öldürmememiz gerekiyormuş.
Niye?
Shit.
Onlar villager'dı değil mi?
Adamın arkasındaki blok geri çekildi, aşağı ittirmemiz lazımmış. Dur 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 dur.
Aa.
Item atalım.
Bence var ya iki tane villager atalım.
Item atalım.
Yok yok yok, şöyle çekil çekil çekil.
Şimdi vur. Heh, gördün mü, buymuş. What?
Neredeki ne açıldı?
Yukarıdaki yer açıldı nedense.
Çok gıcık bir şey.
Ha, şunun arkasındaki yer mi açılıyor? Aa, burası açılmış.
Orası neresi? <gasps> On fire! Shit! What gonna do for you? Fuck this shit. Ne yapıyoruz şimdi?
Dur ya, şu adam şurada kalmasını sağlayalım bir dakika.
Burası açılınca ne oldu?
Orada onu açtım ben. Onun arkasındaki yerin çekilmesi lazım.
Onun içindeki buradaki level'ın çekilmiş, çekilmiş anacığım.
Yok yok yukarı.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Dur. Ah.
Hayır, buraya gidiliyor, o sorun değil.
Aha. Dur. Her ne yaptıysan dur.
Shit! After you punch octopus. Yeah!
Fuck you Octopus. <clears throat> Octopus Prime. Onu koy.
Pressure plate.
Korkuyorum.
Up here. Shit.
Oha, parkur güzel yalnız. Gidemiyoruz, çıkamıyorsun.
Aa, anladım.
Hayır.
Hiç iyi değil.
<laughs>
Shit. Şimdi gidip pressure plate'e bir daha basacağız büyük ihtimalle, biliyorsun değil mi?
Basılıyorsa bas gel bir.
Arkandan da çalıyor müzik ha.
Bence altta buz var bunun. Ha, yokmuş. Yok, hiçbir şey olmuyor.
Bekle, bir şey deneyeceğim. Çok mantıklı. Ve bu çok mantıksız. Koş!
Bu kapı açılmadı ki.
Koş! Koş! Sana demiyorum. Bunu çek. Bunu çek.
Buradaki kapı açılmadı.
What? Bir dakika.
Buradaki kapının sorunu ne?
Şimdi?
Açılmadı.
Bekle. Şimdi?
Hayır. Açıldı. Ve kapandı. Açıldı. Kapandı.
Neyse, hallettik. Güzel bir bulmacaydı. Bayağı hayvaniydi yalnız.
Pro tip var mı diye bakıyorum da.
Run for it!
Bence sadece ışık.
Güzel ama. Bu map çok uzun. Bence videoyu burada bitirmeliyiz Zeki. Hani tek bölümde bitiremeyiz bu map'i.
Olsun. Son şeyi daha yapalım istersen.
Yok, şimdi videoyu bitirelim. Benim de birkaç işim çıktı böyle. Tamam.
İşim.
İşim evet. Puzzle ya da parkurdan gideceğiz. Buna bir dahaki bölümde karar veririz, dur.
Puzzle.
O zaman arkadaşlar, videoyu subscribe olmayı, <laughs> video değil kanalımı subscribe olmayı, videoyu likelamayı unutmayın.
Puzzle. Puzzle.
Bir dahaki bölüme kadar hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Tahta güzel durdu. Hoşçakalın.